Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla tekrar birlikteyiz. Değerli arkadaşlar, çarşamba günü kritik FED toplantısı oldu ve FED Başkanı Powell'ın açıklamaları önümüzdeki dönemde Powell'ın ve Fed'in önceliğinin enflasyon olmadığı, önceliğinin ekonomideki mevcut büyüme ve işsizlik olduğu anlaşıldı. Bu yönüyle FED önümüzdeki süreçte daha fazla parasal sıkılaşmaya gidecek cesareti yok. Burada öncelik ekonomik durum ve işsizlik durumu. Yani enflasyon bir şekilde ötelenmiş durumda. Ya eldeki datalar önümüzdeki dönemde enflasyonun düşeceğine dair bir veri sunuyor ya da burada hızlı bir parasal sıkılaşmanın ABD ekonomisine ve dünya ekonomisine önemli bir darbe vuracağını gördüler. Yani dönüp dolaşıp önümüzdeki yılda özellikle 2023 yılı ortalarından itibaren parasal sıkılaşmayı bitirip tekrar parasal genişlemeye gidebilirler. İşte burada FED'den %1 üzerinde bir faiz beklentisi de söz konusuydu. Çünkü enflasyon son 40 yılın zirvesine ulaşmıştı ve %9.1 seviyesini görmüştü ki bu durumda da FED'den elbette yüksek bir faiz bekleniyordu. FED Başkanı her ne kadar Eylül ayında 75 baz faiz artırabiliriz dese de 50 bazın üzerinde faiz artıramayacak. Bu yönüyle de bugünden baktığımızda Eylül ayına kadar piyasaları incitecek herhangi bir büyük bir olgu da görüntüde yok. Bundan dolayı da kripto paralarda Eylül ayına kadar bir yükseliş trendi görebiliriz. Yine riskli varlıklarda, borsalarda da aynı trend devam edebilir. İşte bu durumda bir ara yükseliş olduğunu gösteriyor ve bu ara yükselişte Bitcoin tekrar 30 bin dolarlı seviyelere gidebilir. Dikkat edin, ara yükseliş diyorum. Daha boğa yükselişi başlamadı. Boğa piyasasına girmiş değiliz. Boğa trendinin başlaması için merkez bankalarının yeniden parasal genişlemeye gitmesi gerekir. Bu durumun sinyalleri 2023 yılı ilk çeyreğinde gelecek. Geldiğinde de birlikte arkadaşlar değerlendireceğiz. Ama bu mevcut durum ara yükseliş. İşte Twitter tarafında da paylaştım. ABD ekonomisi iki çeyrek üst üste küçüldü ve teknik resesyona girdi. Bununla beraber Fed'in faiz artırımında korkak olduğu görüldü. Artık birinci öncelik enflasyon değil, büyüme ve işsizlik oldu. Amerika'da gayri safi yurt içi hasıla verileri açıklandı. Amerikan ekonomisi ikinci çeyrekte %0.9 daraldı. Bu ne anlama geliyor? Bu teknik anlamda bir resesyon anlamına geliyor. Üçüncü çeyrekte de küçüldüğünde artık ABD ekonomisi resesyona girmiş olacak.
Elon Musk enflasyonun düşme eğiliminde olduğunu ve önümüzdeki dönemde emtia fiyatlarının da düşeceğini iddia etti. Hemen bu ölçekte kripto paralara baktığımızda Bitcoin 23.713 seviyesinde, Ethereum 1675 dolar seviyesinde bulunuyor. Yine baktığımızda arkadaşlar Bitcoin'in trendi %86.4, Ethereum'un trendi %85.6 seviyesinde bulunuyor. 2021 yılının en popüler kripto para analisti Plan B, 2021 yılında Bitcoin'in 55K olacağını söylemişti ki bunu 2018 yılında söylemişti. Yine Plan B 2024 halvingi sonrası Bitcoin'in 500 bin dolar olacağını iddia etti. Baktığımızda Bitcoin'deki korku ve açgözlülük endeksi 39 seviyesine gelmiş durumda. İyi bir yükseliş var burada arkadaşlar. ABD borsalarında yükseliş devam ediyor. Dün de iyi bir yükseliş olmuştu. Bugün itibariyle yükselişin devam ettiğini gözlemliyoruz. Nasdaq an itibariyle %1 artı seviyede seyrediyor. Hemen dolar endeksi tarafında 106'lı seviyelere geriledik. Burada 105 kritik bölgesi var. Buranın düşüşüyle kripto para ekosistemine daha hızlı para girecektir. Yine korku endeksi tarafında da kritik 25 seviyesi vardı. Bu bölgenin kırıldığını görüyoruz. Korku endeksinde 20 kritik seviyesi var. Bu bölgenin kırılımı ile beraber kripto para ekosistemine para girişi daha da hızlanacaktır. Diğer verimiz ise ABD 10 yıllık tahvil faizlerinde de faizlerin düştüğünü gözlemliyoruz. Bu durumda arkadaşlar genel anlamda riskin azaldığını bize gösteriyor. Hemen ABD borsalarında Bitcoin ile Nasdaq arasında bir korelasyon var. Bunu biliyoruz. Gördüğünüz gibi Nasdaq şu yükselen trend üzerinde hareketini devam ettiriyor. 12.300 seviyesinin üzerine kendisini attı. Haftayı da arkadaşlar 13.000 seviyesinde kapatması çok çok önemli olacak önümüzdeki hafta açısından, trendin devamı açısından. Yani baktığımızda hem Nasdaq tarafında hem de kripto paralar tarafında bir yükseliş var. Riskli varlıklara yeniden bir yönlenim söz konusu. Kripto para ekosistemine baktığımızda Tether dominasyonu %6.2'nin altına inmiş durumda. Bu seviyenin altında kalması önemli. Buranın altında kalırsa 5.19 seviyesine geriler ve bu da kripto para ekosistemine daha fazla para girişi anlamına geliyor. Tether dominasyonu şu düşen trendin altında kaldıkça iyi olacak. Bu trendin yukarı doğru aşılmaması gerekiyor. Yani 6.70'li seviyelerin altında kalması önemli. Burayı takip ediyor olacağız. Yine baktığımızda arkadaşlar Total 1 tarafında, yani ilk 25 kripto para tarafında kritik 1 trilyon dolar seviyesi aşıldı. Burada 1.16 trilyon bölgesi var. Daha önceki destek bölgesi, an itibariyle direnç bölgesi. Bu bölgenin aşılması ile beraber 1.51 trilyon dolar bölgesine hareket başlayacaktır. Aşağıda ise önemli destek bölgemiz 1 trilyon bölgesi, onun da altında 952 milyar dolar seviyesi bulunuyor.
Bitcoin'e baktığımızda 17.600 seviyesine düştükten sonra bu kanal içerisindeki yukarı yönlü hareketini sürdürüyor. An itibariyle kanal orta bandı üzerinde bulunuyor. Burada destek 23.000 seviyesi. Yukarıda kanalın üst band bölgesi 25.000 seviyesi direnç. Bu bölgenin aşılması ile beraber, yani şu kanalın üst bandına çıktıktan sonra hedef 28 seviyesi olacaktır. 28'in üzerinde de 30K seviyesi bulunuyor. Ciddi anlamda bir direnç bölgesi. Bitcoin 23.000 seviyesi üzerinde kaldıkça hareket yönü 28.000 ila 30.000 aralığı olacaktır. Buradaki bölgeyi Eylül ayına kadar test edebilir. Bitcoin'de haftalık bazda RSI göstergesi gerçekten çok iyi çalışmış yıllardır arkadaşlar. Burada hem dip noktaların hem de zirve noktalarında dönüşü bize çok iyi teyit ediyor. Grafik üzerinde de görüldüğü gibi RSI'da 25'li seviyelere geldiğinde Bitcoin buradan dönüş yapıyor. Dip bölgeleri teyit ediyor. Yukarıda ise 90'lı bölgeler arkadaşlar zirve olarak tayin ediliyor. En son Bitcoin 19.000 seviyesinin altına düştükten sonra RSI tarafında burada yeniden 25'li seviyeleri gördü. Daha önceki dönemlere benzer bir durum ve burada tekrar bir yukarı yönlü hareketin başladığını görüyoruz. Ama tekrar ediyorum, bu yükseliş bir boğa piyasası değil, bir ara yükseliş arkadaşlar. Eylül ayına kadar bu ara yükseliş devam edebilir. Eylül ayından sonra Fed'in yeni faiz politikasıyla durumda değişiklik olabilir. Yine kanal bazında da baktığımızda 2013 yılından beri Bitcoin bu Fibonacci kanal içerisinde hareketini devam ettiriyor ve bu kanalın taban seviyesine geldikten sonra dönüşlerin olduğunu görüyoruz ve en son geldi yeniden bu kanalın dip seviyesine, burayı test etti. Burayı test ettikten sonra Bitcoin'de yeni bir yükseliş oluştuğunu gözlemliyoruz. İşte burada Fibonacci kanalının tabanının üstündeki diğer kanala baktığımızda o kanalda yaklaşık olarak 30 binli seviyeleri gösteriyor. Eylül ayına kadar bu seviyelere doğru bir yükseliş görebiliriz. Ethereum tarafına bakalım. Ethereum'a geçmeden önce Ethereum Bitcoin oranında buradaki kanalın içine, yani yukarıdaki sarı kanalın içine tekrar girmiş bulunuyoruz. Burada 0.068 seviyesi üzerinde kaldıkça hedef 0.083 olacaktır. Bu yönüyle bu kanal içerisinde kaldıkça Ethereum'un lehine hareket devam eder. Burada arkadaşlar portföyde Ethereum miktarını arttırmakta fayda var. Yani Bitcoin ve Ethereum ölçeğinde baktığımızda Ethereum'un miktarını arttırmakta fayda var. Ethereum'un trendi daha iyi gidiyor. Hemen Ethereum'a baktığımızda Ethereum'da da burada artık destek 1587 seviyesi. Bu seviyenin üzerinde kaldıkça hedef 1920 ilk hedef. Ondan sonraki hedefte 2160 seviyesi. Eylül ayına kadar Ethereum'da 2400'lü seviyelere doğru ataklar görebiliriz. 1700 seviyesi yukarı doğru aşıldıktan sonra 1920 ilk hedef, oranında aşılmasıyla 2160 seviyesi hedefte olacaktır.
Solana'da desteğimiz 39-34 seviyesi. Bu seviyenin üzerinde kalan Solana'da yukarıda kanalın üst band bölgesi 50 seviyesi hedef olacaktır. Solana'da ilk direnç bölgesi 44-51 seviyesi olarak görülüyor. 35'li seviyelere doğru geldiğinde de yeni eklemeler yapılabilir. AVAX'ta da aşağıda 21.93 seviyesi destek. Onun altında 18.63 bölgesi var destek olarak. Yukarıda ise kanal üst band bölgesi 29.18 seviyesi direnç. Bu seviyenin aşılmasıyla beraber AVAX tarafında 40'lı seviyelere doğru ataklar görebiliriz. Mina'da bir kopuş hareketi oluşabilir. Burada 0.80 seviyesi var. Bu seviyenin aşılmasıyla hızlı bir şekilde 1.22 seviyesine doğru ataklar görebiliriz. ApeCoin'de çok hareketli, tabandan hızlı bir şekilde toparlandı. Burada 7.31 bölgesi var. Bu bölgenin aşılmasıyla güç kazanabilir ve buradan hızlı bir şekilde yukarıda onlu seviyelere doğru ataklar görebiliriz. Ape tarafında 7.31 seviyesi üzerinde 4 saatlik kapanışlarla Ape tarafında 10.60'lı seviyelere gidebiliriz. Bu fırsatları değerlendirirken mutlaka stopunuz olsun. Kendinize göre %5 veya %10'luk bir zarar belirleyin. Yani burada düşüşler karşısında sizi stop koruyacaktır. Ama dediğim gibi genel anlamda trend yukarı doğru ve stopsuz hareket etmeyelim. Önceki videomda da bahsetmiştim. Probit borsasının kampanyaları oluyor ve bu kampanyalarda belirli bir miktarda arkadaşlar kripto parayı %50 indirimle kullanıcılarına veriyor. Bunu verirken de arkadaşlar bu borsa, yani Probit borsası kendi token'ı olan Prop token'ı kullanıyor. Bu durumda da %50 indirimli kripto para kampanyası başladığında arkadaşlar Prop yükselmeye başlıyor. Sonrasında ise arkadaşlar düşüyor. %50 Bitcoin kampanyası duyurulduğunda ayın 21'inde 0.12 seviyesinde olan Prop 0.19 seviyesine kadar çıktı. İşte burada arkadaşlar Probit borsasında kampanyaları takip edelim. Nerede? Bu Probit özel bölümünde bu kampanyalar başladığında hem kampanyaya katılabilir hem de bu borsanın token'ı olan Prob'u değerlendirebilirsiniz. Güzel fırsatlar var. Değerli arkadaşlar, söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.